İyi misin?
Çok iyiyim. Nur.
Lale hayatını başkaları için yaşayan bir kızdır. Kendisi hariç herkes için çözüm üretir. Bugün sıra Cahit'tedir ama bir çözüm yoktur. Geçtiğimiz aylarda ondan fazla iş görüşmesine girmiş, hepsinde umutlanmış ama dönüşü olmamıştır.
Ben Etiler'de büyüdüm. İngiliz Koleji'nden takdirle mezun oldum. Ailemden ayrı kalmak için Eskişehir'de okudum. Onur belgesiyle mezun oldum. Kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum. Beni işe alırsanız söz veriyorum pişman olmayacaksınız.
Peki ben seni işe alırsam sen beni içine alır mısın?
Lale bu kadar parayı kısa zamanda onlara verebilecek tek kişiyi görmeye gider.
Ben çıkıyorum. Babama.
Merhaba, bendeniz Ahmet Ataman. Bundan tam 40 yıl önce İstanbul'a geldiğim zaman tek bir amacım vardı. Zengin olmak. Ataman Elektroniği kurup priz ve düğme üretmeye başladım. Orijinal, kaliteli, sağlam ve ucuz prizler. Eğer şu anda bir priz kullanmışsanız muhtemelen parama para katmışsınızdır. Tüm Türkiye gibi. Ataman Elektronik.
Tamam baba. Ne kadar zengin olduğunu biliyorum. Ya borç istiyorum. Vallahi geri ödeyeceğim.
Hayır.
Ya bu para senin için hiçbir şey değil. Arkadaşımın başı belada diyorum.
Hani başının çaresine bakacaktın? <laughs> Kuyruk sıkışınca gene kapımda değil mi? Bütün paranızı ben ödüyorum be.
Ya okudum, okudum şimdi de iş arıyorum. Daha ne yapayım?
Ha. Bak eğer bizim için mühendislik okuduysan gel buraya. Benden çalış. Bu şirket senin. Sana istediğin kadar para. Boş çek. Dışarıda işmiş yok kızım. Herkes boşta geziyor. Eğer sen de boşta gezenin boş kalfası olacaksan sana para mara yok.
Sen ne biçim adamsın be? Ya bu yediğin ıstakoz bile benim istediğim paradan daha pahalı.
Ne yapıyorsun? Dur, dur, dur. Öyle.
İkimiz de neden böyle davrandığını biliyoruz.
Yıllar önce arkadaşları bayram tatilinde aile ziyaretlerine gidince Akın ve Lale Eskişehir'de mahsur kalıp Lost dizisini izlemeye başlarlar. İkili 6 sezonu hiç kalkmadan bitirirler. Dizi bittiğinde karaktere girmişlerdi.
Hello there, Freckles.
But I love Jack.
Fuck Jack.
Kapıyı tamir ettirmek lazım. Benimle çıkar mısın?
Oo. Arada en arkaya geçin isterseniz. Oo.
Yapma. Ya yapma. Yapma.
Utandılar da.
Herkes bu ilişkiden mutludur. Bir kişi hariç.
Sanatçıdan koca olmaz kızım.
Ya evlenmiyoruz ki baba, deli misin sen?
Hadi hadi.
Vermeyecek misin parayı?
Bu evin, bu ailenin bir parçası olmadığın sürece sana para mara yok. Bu ev, bu şirket senin kaderin, geleceğin.
Değil.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kimseye söyleyemezsin. Ben galiba aşık oldum.
Daha sonra konuşsak olur mu?
Lale, eve gelir misin? Sana ihtiyacım var.
Hemen geliyorum, panik yapma.
Acele et ne olur, iyi değilim.
Of, sıkıldım, piyano çalmak istiyorum. Sıkıldım.
Çocukluğundan beri hiperaktivite ilaçları kullanan Nur çok yetenekli bir kızdır ama bir o kadar da tutarsız ve sabırsızdır.
Bu durumu nasıl çözmeyi düşünüyorsun?
Çözümü bilseydim psikiyatriste gelmezdim herhalde, değil mi?
Acaba bunu çözmek için mi tıp seçtin?
Hayır.
Yaz aylarında evde oturan Nur gece gündüz doktorlarla ilgili bir dizi izler. Doktorların hayatı o kadar ışıltılı, heyecanlı ve hareketlidir ki o dünyanın bir parçası olmak ister.
Dizi yüzünden tıp seçtin yani, öyle mi? Ne kadar zor bir şey başardığının farkında mısın?
Vallahi benim hayal ettiğim tıp bu değildi.
Nur'un hayal ettiği tıpta koca koca kitaplara yer yoktu ki. Sürekli ezber, sürekli sınav. Kitapları taşımaktan bir omzu çökmeye başlamıştır ve gözleri bozuluyordu.
Ama pes etmedin.
Aslında bizim bir planımız vardı. Yani mezun olduktan sonra hep beraber İstanbul'a yerleşecektik. Ya onlardan ayrılmamak için tek şansım buraya yatay geçişti. O yüzden kar, kış, yağmur, çamur hiçbir şey demeden çalıştım.
Ve başarır. Onlardan ayrılmayacaktır. Hayatımızın en güzel günleri.
Arkadaşlarınla çok yakınsınız sanırım. Kafana taktığın şeyleri onlarla paylaşabiliyor musun?
Yani önceden daha rahattım. Şimdi onlar mezun, ben hala okuyorum tabii. Yani her şey değişiyor. Ama biz yine aile gibiyiz.
Ailenle aran nasıl?
Yani...
Gelecek haftaya.
Cahide yardım etmek için internette çözüm arayan Nur yeni bir arkadaşlık sitesiyle tanışır. Bir anda her şeyi unutur. Artık tek bir amacı vardır: arkadaş listesini genişletmek. Kahve yeni yoldaşıdır.
Nur.
Meşgulüm!
Uykusuz gecelerini tanımadığı insanlarla konuşarak geçirir. Amacına ulaşmak üzeredir. Fakat arkadaş sayısı 2000'e ulaştığında fark eder ki onun 2000 arkadaşı yoktur. Hem Cahid'i hem de derslerini unutmuştur.
Alo, Lale, hemen eve gelebilir misin? Okula da gitmiyorum, Cahit'e de boşandım. Ben gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum Lale. Çok, çok böyle bir sürü bir şey oluyor, bir sürü bir şey oluyor. Ben bilmiyorum ne yapacağım Lale. 2000 tane arkadaşım oldu biliyor musun? 2000 tane.
Her zaman Lale ile huzur bulan Nur, yaptığı pastaları satarak biriktirdiği parasını Cahid'e verir. Gerçek dostuna.
Son 3-4 ayda bir 10-15 görüşmeye gitmişimdir. <laughs> En çok neyi seviyorum biliyor musun? Beklemeyi. Sıcacık poğaçalar, çörekler, bedava içecekler. Yani bazen çok bekliyorsun, yemek bile ısmarlıyorlar. Kerizler. <laughs>
Ne içersiniz?
Ben çay alabilirim. Yani poğaça olursa da hayır demem.
Demezsin tabii.
Ama bak hepsi böyle olmuyor kardeş. Bazen bir alıyorlar küçücük oda, karanlık. İçecek su istiyorsun, onu bile vermiyorlar. Cimriler. Ulan zaten işe almayacaksın. Bir de akbilimden yiyor.
Sekreter! Sıram gelmedi mi? Alın beni! Alın beni!
Sonra gir yiyorsa mülakata. Ulan boğazım kuru, ağzından iki laf çıkmaz. Hepsi de birbirine benzer.
Design pattern. Açıkla.
Apache Tomcat nedir? Ana komponentleri kaça ayrılır? 30 saniyeniz var.
Askeri silah değil miydi o?
En hızlı sıralama algoritması hangisidir? Cevap ver.
28.
Çabuk cevap ver.
27.
Hadi.
25. 24. Halil camı örtün oğlum.
Hadi.
21.
Hayır demek yerine de en ucuz umudu verirler.
Biz size döneriz.
Ama burası ile ilgili çok büyük umutlarım var bak. Bu da bende.
Cahit Bey, bugünkü görüşmeyi ertelemek zorundayız. Gün saat için biz size döneriz. Ozan Bey, siz buyurun, bekliyorlar.
Bir dakika, bir dakika. Bu ne gülüyor?
Hayır işte ya. Ayıp değil mi yaptınız?
Gittiği tüm görüşmeler içinde bir şirket onu çok etkilemiştir. Bina orijinaldir, mülakat süper geçmiştir, bu sefer olacaktır.
Evet, her şey güzel görünüyor.
Sağ olun.
Son bir soru. Tüm çalışanlarımızı işe almadan önce sorduğumuz bir soru. Adamın biri para biriktirir, çok beğendiği bir çift ayakkabı alır. Fakat ayakkabı zarar görmesin diye yıllarca giymez. Sonunda giydiği gün adamı araba çarpar ve ölür. A. Ayakkabıyı yıllarca boşuna saklamıştır. B. Ayakkabı uğursuzdur.
A, B.
Biz size döneriz.
Cahit bir süre düşündükten sonra istediği işi bulup borcunu ödeme şansını hesaplamıştır.
Efendim anne. Yok be annem, bulamadım. Ellerinden de öpüyorum. Hadi bay bay.
Hop nereye?
Arabayı satacağım.
Satamazsın.
Niyeymiş ya?
Kaskosu var, vergisi var, cezası var. Nasıl ödeyeceksin? Al, gitarı sattım.
Ne diyorsun?
Artık kurumsal firmalardan ümidi kesen Cahit'in bilgisayarmış, mühendislikmiş umurunda değildir. Çıkıp iş bulacaktır. Asgari ücretli bir iş. Tabii arabayı çalıştırabilirse.
Hayda. Çalış be kızım.
Fakat cevap yine aynıdır.
Biz size döneriz kardeş.
Efendim Nur. Ne diyorsun? Hemen geliyorum aslansın. Ya Fuat çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Beni de okula bırakır mısın?
Araba tek kişilik.
Ya Cahit bekle dur.
Efendim? İşe mi alındım?
Bulaşıkçı olarak işe alınan Cahit en son üniversiteyi kazandığında bu kadar sevinmiştir fakat ukalalık yaptığı için aynı gün kovulur.
Ya ne oluyor? <laughs> Sarı civcivim yap.
Cahit benzin tasarrufu için ne kadar soğuk olursa sıcağı, ne kadar sıcak olursa soğuğu açmaz, yokuşlarda boşa takar asla durmaz. Arabanın hikayesi ise şöyle, yıllar önce üçlü doğalgaz parasını ödemeyip bir sürü kazı kazan alırlar ve bir kışı sarılarak geçirirler. Onlarla üşümek bile güzeldir.
Boşuna mı üşüdük abi o kadar?
Hay beynimizi sikeyim ya.
Allah Allah. Kardeşim ya çıkarsa?
10 bin lira kazanan grup bu parayla eski model bir Vosvos alır. Sonuç?
Kardeş, 4,5 liralık benzin.
4,5 liralık benzin anca bu kadar gider. Cahit'in tek çaresi kalan tek kontörüyle Ömer'i çaldırmaktır ve içinde ya açarsa korkusu vardır. Neyse ki açmaz. Ömer Cahit'le beraber mezun olmuş, bir inşaat firmasında iş bulmuş, şimdiden Beylikdüzü'nde 1+1'ini kapamıştır.
Daha hızlı. Daha hızlı! Hadi!
O iş hayatının tamamen rekabet olduğunu daha okurken anlamış, kendini rakibi öldürmek için eğitmiştir.
Ne haber lan fakir? İş buldun mu? <laughs> Canım benim. Bak bu kart vizitim. Bundan sonra mail atarsın. Ne istiyorsun canım? <laughs> Şahane.
Şirket arabası olan Ömer'in benzinini firma ödemektedir. Cahit her hafta benzin karşılığında Ömer'in işlerini yapar. İş hayatının ne yazık ki adaleti yoktur. Acaba şu ana kadar topladığı parayla kumarbaz onu affeder mi?
Akın! Cahit.
Üç arkadaş İstanbul'a taşınınca ancak iki odalı bir eve paraları yeter. Bu yüzden tekli yatak için taş kağıt makas yaparlar. Kazanan Akın olur. Geçmiş olsun Cahit.
Aa, ne oluyor lan?
Beklediği ödülü kazanamayan Akın yaşadığı depresyonla birçok şekilde başa çıkabilir. Ciğeri yetse alkolik olabilir. Parası yetse uyuşturucu kullanabilir. Ya da ölümüne 31 çekebilir. Belki de hiçbirini yapmaz, dibine kadar depresyonlu yaşar. Fakat Akın'ın bir sırrı vardır.
Kimse var mı?
Anne.
Çocukluğundan beri etrafında kimse yokken...
Bilemedin neden gönül yoluna, böylesi sevdayı feda ettin. Benden yana olan kalsın yanına, ben sana hakkımı helal ettim. Bilemedin değer aşkın uğruna, böylesi bir kalbi heba ettin. Benden yana olan kalsın yarına.
O aylardır aynaya bakmamıştır.
Efendim?
Akın'la mı görüşüyorum?
Evet.
Akıncığım merhaba, ben Rıza Poyrazkaya, yapımcı. Alo, orada mısın güzelim? Ya Akıncığım bizim ofise kadar bir zahmet gelebilir misin?
Evet, buradayım.
Seninle bir proje için görüşmek istiyorum da.
Cahit sen misin?
Anlamadım.
Ha yok hemen geliyorum oraya. Tamam, hemen geliyorum.
Akın biraz yürüdükten sonra 55C'ye binip 19A'ya geçer. Oradan bir minibüse atlayıp Levent metrosuna yetiştikten sonra koşarak yapımcının ofisine varır. Hayır, neden direkt böyle gitmez bilmiyorum.
İyi misin güzelim?
Bir soğuk su alabilir miyim?
Ya güzelim seni de buraya kadar yorduk ama biz seni şu ödülü kazanan çocukla karıştırdık. Bir isim <laughs> benzerliği oldu. Adı Okan mıymış ne? Okan Hekimoğlu. Kusura bakma yanlış anlama için be.
Buraya kaç saatte geldi biliyor musun sen? Biliyor musun?
Ekin. Ekin. İyi misin güzelim? Bak istersen sana burada bir iş ayarlayabiliriz ha canım. Reji ya da yardımcı asistanlık falan. Yol yemek bizden, ne dersin?
Aslında Akın kabul etmesi gerektiğini biliyordur. Sınıf arkadaşları çoktan staja başlamıştır ama onun başka hayalleri vardır. O kalabalığın içinde herhangi biri olmak istemiyordur. Önemli biri olmak için dua eder. Akın utanır ama düştüğü durumdan değil, kendine acıdığı için. Akbili bittiği için eve koşarak döner. Gidişinden kısa sürer. Sonraki günler filminden onlarca kopya yapıp İstanbul'daki tüm yapımcılara götürür ve arkadaşlık üzerine yazdığı bir uzun metraj senaryo sunar.
İyi olacağız Lale. İyi olacağız. Seni seviyorum. Cahit. Yusuf.
Hacı ne yapıyorsun sen?
Seslendim, niye cevap vermiyorsun?
Allah Allah, dans mı ediyorsun, karate mi ediyorsun?
Lan ne alakası var?
Susun be.
Alo. Oğlum beni öldürecekler, senin uğraştığın şeylere bak ha.
Abi filmin bir sahnesi için şey yapıyorum burada.
Hangi hastane?
Görüşmelerden dönüş beklemek o kadar kolay bir süreç değildir.
Bak çok güzel enerjiler yolluyorum gerçekten.
Çal! Çal. Çal. Evet. Hadi şöyle. Ne olur çal. Çalabilirsin biliyorum. Ya çal!
İyi misin?
İyi değilim.
Böyle beklemek daha zor değil mi?
Başka ne yapayım?
Gel gezelim biraz.
Param yok.
Bende de yok. Bakmak parayla mı canım?
Ay çok güzel olduk arkadaşım ya.
Akın görse ne der acaba?
Görsün.
Başka bir şey denemek ister misiniz yoksa yeter mi?
Bakarız. Biz bakarız. Siz buyurun bir çek sen ya, çek. Telefon. Alo. Evet, Defne benim. Tamam.
Ne oldu, kim o?
Gelinlikleri çıkarsak artık.
Şeyda Karagül. Çok, çok, çok ünlü bir moda tasarımcısı ve benimle iş görüşmesi yapmak istiyor Lale. Lale, benim iş görüşmem.